Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Vodafone'un yepyeni bir kampanyası olan üç gigabayt kampanyasını ve nasıl yapıldığını değerlendireceğiz. Bu set yepyeni bir şey çıkmış ama oyun gibi bir şey değil. Yani oyun değil. Bu set farklı bir şey. Ama videoya başlamadan önce, bunu söylemeden önce de videoya hemen beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Ee, şu anda ekranda gördüğünüz <laughs> arkadaşımız bize onu bildirdi. Biz de bu durumu çekmek durumunda kaldık. Yani içerik olsun en azından son birkaç gün kalmış en azından. Hatta otuz Kasım bugün günlerden. Neredeyse e, Aralık ayı geldi, yani yılı sonuna geliyoruz yavaşça. Şimdi lafı uzatmadan şimdi asıl konumuza geçelim. Şimdi yanında açtıktan sonra şurada hemen en altta avantajlar fırsatlar dünyasına girince arama kısmına gigabyte yazın sadece. Bakın şöyle gigabyte yazıp aramaya bastığınızda şöyle en altta üç gigabayt artı yirmi T L hediye diye bir kısım göreceksiniz. Puan harcı tüm banka ve banka kartlarındaki puanları bakiyenin birlikte görmene ve harcamanı banka puanlarında kazanmanı sağlayan mobil uygulamadır. Vodafone'lara özel kredi kartı puanları silinmeden dilediğiniz bankada harcayabileceğiniz puan harcı uygulamasını üç gigabayt internet yirmi T L'den de Tiko puan hediye. Hemen incele dediğimizde bize bir kod veriyor. Sonra belirtilen adresten de bu uygulamayı, puan harcı uygulamasını indiriyorsunuz. Aslında bu birazcık daha kolay. Oyuna bakış daha kolay. Onu da ilk başlangıçta söylemiş olayım. Ama çok iyi. Zekice fikir. Şimdi uygulamayı açalım. Kartlarını ekle, puanlarını harca, aldıklarını cüzdanımda diye geçiyor. Burada çeşitli kim gigabyte ister, beş yüz megabyte puanı, metabyte puanları vesaire. Burada çeşitli şeyler var. elli dört liraymış. İndirimli bir kampanya. Burada herhalde kampanyalar yeni kısmından Vodafone'lara özel hediye kısmına girip üye olmamız gerekiyor. Biz hemencik üye olalım. Hemen üye olduktan sonra videoyu devam edelim. Burada telefon numarası isteyecek sizden. Telefon numarasını devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an giriş yaptık. Şuraya basıyoruz. Promosyon kodu alanına verilen promosyon kodunu girip gönderiyorsunuz. Kampanya başlang-, başlangıç tarihi ve sonrasında puan harcaya üye olanlar bu kampanyaya katılabilir. Kampanya başlangıç tarihi böyle bir hata verdi. Bunun koşulları ne acaba? Şurada Vodafone yanında da bahsetmesi lazım. Şifremiz bu, kullanım koşulları.
yirmi dokuz ile otuz bir Ocak iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli ve iki bin kişiyle sınırlıdır. Kampanya tarihleri arasında puan harcamasına yeni üye olmak gerekmektedir. üç gigabayt internet artı yirmi T L göre Tigo puan hediyelerini alabilmek için Vodafone uygulamasına alınacak kodun puan harca uygulaması kampanya sayfasında bulunan Vodafone kampanyasına girmeleri gerekmektedir. üç gigabayt internet hediyesi yedi iş internet hediyesi yedi gün içerisinde Vodafone tarafından hattınıza tanımlanacaktır. yirmi T L'deki Tigo puan kod girildiği anda puan harca uygulamasındaki hesabınıza yüklenecektir. Kazanan Tigo puandan son kullanım tarihi yoktur. İstendiği zaman kullanılabilir. Kazanan Tigo puanı gün içerisinde harca listesi tüm yerde geçerlidir. Kazanan Tigo puanların harcaması kredi kartı puanı ve hesap kartı puanı harcaması gereken sipariş oluşturması yetmektedir. Yeni üyelik kampanyaları birleştirilmez. Her yeni üye bu tip kampanyalarda sadece bir tanesinden faydalanabilir. Vodafone puan harcamasının şartları değişik yapan kampanya bitimi son adım hakkına sahiptir denmiş. üç gigabayt internet ve e, yirmi T L puan veriyor. Bu kodu kopyaladığımızda bize nasıl hata verdi bilmiyorum. Şu an Turkcell hattı girdiğinden mi oluyor? Ne oluyor bilmiyorum. Kampanya tarihleri arasında puan harcaya kayıt olanlar faydalanabilir. Çok ilginç bir şey. Ben numarayı biz otuz değil mi bugün ya? Başlangıç tarihleri arasında. Kampanya tarihleri arasında. Ha bak şurada yirmi dokuz Kasım. yirmi dokuz Kasım mı diyor burada? yirmi dokuz Kasım, evet. yirmi dokuz Kasım bugün otuz Kasım. Nasıl bir iş oluyor? otuz Kasım. yirmi dokuz Kasım diyor, otuz Kasım diyor.